Merhaba herkese, adım Şaban Yarcan, Oriflame Kozmetik şirketinde direktörüm. Bugün size bizimle kayıt olup çalışmaya başlarsanız neler kazanabileceğinizi ve çalışma sisteminizi anlatmak istiyorum. Şimdi öncelikle kayıt olursanız yüzde otuz indirimli ürün alabilirsiniz. Sonra daha fazla kazanmak için ekip kurmaya başlayabilirsiniz. Yani üyeler yapmaya başlayabilirsiniz. Tabii biz size bilmeniz gereken her şeyi ücretsiz bir şekilde öğretiyoruz. Peki nasıl para kazanıyorum? Öncelikle böyle bir fiyat listemiz var. Bakın burada size geliş fiyatlarını ve satış fiyatlarını gösteren bir listemiz var. Örnek veriyorum, bakın bir liraya sattığınız bir ürünün gelişi yetmiş yedi kuruştur. Bir de böyle başarı puanları var. Şimdi size başarı puanlarını anlatacağım. Şurada yazılmış ama daha detaylı anlatacağım. Şimdi öncelikle mevcut çevrenizden başlayıp tanıdıklarınızı bu işe davet ederseniz ilk dört kişide ortalama her birinin yüz puan, yani yaklaşık bin iki yüz liralık sipariş verdiğinde yüz elli T L komisyon alacaksınız. İndirim ve şirketin verdiği hediyeler haricinde. Sadece dört kişiyi davet ettiğinizde bu tanıdık olabilir, herhangi biri olabilir. Peki daha fazla ne kazanabilirsiniz? Bir, bu arkadaşlarınızın da şöyle şu şemadan yola çıkacağız. üç kişi kayıt ettiğimizi düşünelim. Onların da her birinin ikişer kişi kayıt ettiğini düşünelim. Ve toplamda bin puana yetişmiş oluyorsunuz. Burada alacağınız komisyon yaklaşık olarak yedi yüz lira. Peki ben kazanıyorum. Kayıt ettiğim kişiler de kazanıyor mu? Tabii ki kazanır. Şimdi şu seviyeyi anlatacağım. Şöyle biraz daha çok çalıştınız ve daha çok kişiyi davet ettiniz ve şöyle bir ekibiniz oldu. yüzde on iki seviyesine ulaşıyorsunuz. Toplam ciro, toplam verilen sipariş iki bin puana yetiştiğinde siz yaklaşık iki bin T L nakit olarak komisyon alabiliyorsunuz. Tabii bu kişilerin ortalama yüz puan dediğimiz bin iki yüz, bin iki yüz liralık sipariş vermesi halinde. Peki biraz daha işi büyütelim ve kazandırmaya başlayalım. Bakın burada daha çok kişi kayıt eden kişiler var ve onlar da yani tanıdıklarınız, tanıdıklarınızın tanıdıkları ve onların tanıdıkları dahi sizin ekibinize ol-, girebiliyor ve onların verdiği toplam siparişten siz şirketimize komisyon alabiliyorsunuz. Şöyle yüzde on altı seviyesine ulaştığınızda ortalama dört bin puanda beş bin lira nakit prim alabiliyorsunuz. Tabii bu ekip yapısı biraz değişebiliyor. Kendinize kayıt ettiğiniz kişiler de böyle kayıt ettiğinde bakın ortalama onlar da aynı seviyeye geldiğinde bakın bin iki yüz puan var, yedi yüz puan var vesaire. Onlar da hakkı olan parayı alıyor. Önceden anlattığım seviyelere ulaştığında oradaki paraları alabiliyorlar. Ve bu ekip yapısıyla ortalama altmış altı kişiye ulaşıyorsunuz.
Sizin hiç tanımadığınız insanlar da olabiliyor. Bakın bu sizsiniz. Bunu hiç tanımıyor olabilirsiniz ama bu arkadaşlarınızın referanslarıyla e, kayıt olduğunda toplam altı bin altı yüz puanda yaklaşık olarak on bin lira alacaksınız. Peki daha fazla kazanalım mı? Evet, daha fazla kazanalım ve kazandıralım. Bakın şuraya bakın. Bunu ben özellikle şu şekilde çizdik. Burada siz busunuz ancak kayıt ettiğiniz kişi, kişinin kişiyi arkadaş tanıdığı şurada birileri bin puan, bin yüz puan sipariş veriyor grubuyla birlikte o hakkı olan yüzde sekizlik dilimi alıyor. Ve sizin böyle çalışkan olduğunuz için, böyle bir ekip yapısı olduğu için, hayaliniz için çalıştığınız için toplamda on bin puana ulaştığınızda yüzde yirmi dört dilimine giriyorsunuz ve ortalama on sekiz bin T L. Normalde yirmi dört bin T L'ye yakın bir para alınır. Ancak burada kimsenin emeğini yemediğimiz için, öyle bir sistemimiz olmadığı için, adil bir çalışma sistemi, print sistemimiz olduğu için şurada herkes hakkı olan alırken biz de ortalama bu parayı alıyoruz. Yapacağımız tek şey kayıt olmak için Şaban Yarcan'a ulaşıyorsunuz ve size ben ve ekibimle birlikte her şeyi öğretiyoruz. En profesyonel desteği vererek sizi de bu kariyerlere ulaşıyoruz. Bitti mi bitmedi. Sonraki videoda başarı planını anlatacağım ve orada nakit ödüller var. Yaklaşık on dokuz milyon T L, arabalar ve yurt dışı tatiller, daha neler neler. Lütfen diğer videolarımı izlemeye devam edin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.